İstanbul, dün trajik bir kaza ile sarsıldı ve sanat camiası büyük bir üzüntüyle yasa boğuldu. Tanınmış seksenler dizisinin sevilen oyuncularından biri, İstanbul'un kalabalık caddelerinde geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Sanat dünyasının sevilen siması, Mecidiyeköy istikametinde ilerlerken, Çağlayan metrobüs durağına yaklaşık üç yüz metre kala aracının kontrolünü kaybetti ve bariyerlere çarptı. Olay yerine hızla ulaşan ambulans ekipleri oyuncuya acil müdahalede bulundu. Ancak ne yazık ki tüm çabalara rağmen hayatını kurtarmak mümkün olmadı. Deprem'in menajerlik ofisi bu acı kaybı kamuoyuyla paylaşarak oyuncunun vefatıyla ilgili derin bir üzüntü içinde olduklarını ifade etti ve cenaze detaylarının daha sonra duyurulacağını belirtti. Ünlü oyuncunun eşi olan Burcu Altın Deprem de aynı zamanda bir oyuncuydu ve sanat dünyasında tanınmış bir isimdi. Deprem'in ölümü sadece ailesi ve yakınlarını değil, aynı zamanda sanat camiasını da derinden sarsmıştı. Bu trajik kayıp birçok kişinin yüreğini sızlatırken hatıraları ve eserleri ile sonsuza kadar yaşayacak. İstanbul'da doğan Efe Deprem, oyunculuk kariyerine ilk olarak Kenter Tiyatrosu'nda adım attı. Badem Şekeri adlı televizyon film serisinde rolüyle tanınan Deprem, Ardiye Tiyatro'nun kuruculuğunu üstlendi. iki bin on dokuz yılında kendisi gibi oyuncu olan Burcu Altın ile evlenen Efe Deprem'in bu evlilikten kız çocuğu bulunuyor. Birçok usta isimle birlikte çalışma fırsatı yakalayan Efe Deprem, Kibarlık Budalası, Düşük Şehir İhtimali gibi tiyatro oyunlarında yer aldı. Efe Deprem, tiyatro oyunlarının yanı sıra Badem Şekeri, Bir Gece, Sevimli Tehlike, Sürgün Hayatlar, Eve Dönüş, Pulsar, Veda, Yer Gök Aşk gibi yapımlarda rol aldı.